Gel. Gel bak kız, gel buradan gidelim gel. Gel. Gel kızım. Gel bak kız gel. Dur bakayım ne yapacak Allah için. <laughs> Bak kız gel. Bak kız gel. Vallahi götüreceğim onun yanına. Ne, ne olacak bakayım. Bak kız gel gidiyoruz gel. Gel kızım gel gidiyoruz. Gel kızım. Gel. İn aşağı. İn. Ha, ne oldu şimdi? Ne olacak ne olacak? Ya Allah bismillah. Ha. Bak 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 bak. O anne arkadaşlar, anne olmuş yani. Onu bir çarpsın bakayım hadi. <laughs> Çarpacak mı bakayım onu da bilmiyorum da. <laughs> Ha, gitmek istiyordu. Ne oldu şimdi? Onu bir tanısın, koklasın. Ha, ne oldu? İçeriden bağırıp duruyorsun eşşoğlu eşek. <laughs> Ha, ne oldu? Bir şey yapacağından değil. Bağırıyor böyle. Demek ki içerideki köpekler bağırıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gel. Hadi gel gidelim gel. Ne oldu? Kim o kızım? Ha, kim o kızım? Kim o kızım? Bak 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 bak. Ha, ne oldu? Bu arkadaşlar bunun çocuğu oldu yani yavrusu oldu. Adı onu tuttu yani şimdi şurasından. Ha, ne oldu? Ne erkeklik taslıyorsun? Ha? Tipe bak tipe. Ha? Hadi gel gidelim evimize. Gördün işte bak o da kız. Gel kızım gel. Galiba buydu o kızandaki ya. Hadi gel gidiyoruz hadi. Gel. Kızandı ya, kokluyor galiba onu. Gel. Hadi gel gidelim. Gel kızım. Gel kızım. Gel bak kız. Gel. Bak kız gel. Ben gidiyorum gel. Gel ben gidiyorum. Bak kapıyı kapatacağım ha. Gel kızım gel. Aferin sana gel. Ha, böyle sosyalleşin. Ben bunu her defasında açayım da böyle. Yani bir kovalar. Onu bir kapar. Ondan sonra bu da uzatmaz. Ha gel. Gel gel gel. Ne bu ya? Car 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 bağırıp bağırıp duruyor ya. Eşek. Bizimkiler de orada bağırıyor. Ya onlar da bir şey yapmaz ya. Biz zannetmiyorum. Öyle anca havlıyorlar. Hani erkek falan olsa tamam bizim erkeklerle kapışır da. Daha küçücük bir şey ya yavrum. Gel kız. Gel ben gidiyorum bak. Bak kız ben gidiyorum. Şşt, gel buraya. Eşek.
Ben de hata. Ben açmıyorum köpeklerimi ya. Köpekler tanışacak, koklaşacak. Hangisi güçlüyse öbürü diyecek ki ha tamam ben bununla uğraşmayayım diyecek yani. Gel gel. Bak <clears throat> kapıyı kapatacağım ha. Gel. Herkesin köpeği dışarıda, hep benimkiler içeride arkadaşlar. Şimdi garip garip niye saldın? Niye, ne yapacak? Ya dayak yiyorsa yesin, benimki yiyorsa yesin, o yiyorsa yesin. Diyecek ki tamam ben buradan bir daha geçmeyeyim. Burası onların mahallesi. Şunlara bak. Gel. Gel aslan kızım. Hadi gir içeri. Gel gir içeri. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Aferin. Gir hadi gir. Ne oldu? Ha, ne oldu? Gördün değil mi? Sen de sus lan. Bak bak tipe bak. Gözlere bak ya. Allah'ım esirgesin ya. Oy güzel oğlum benim. Güzel oğlum. Yakışıklı oğlum. Ha ne oldu? Bak şimdi havlamıyor artık. Bak şimdi havlamıyor. Gitti. Ona bir böyle hırladı. Hırlayınca bu da bir şey yapmadı. Ama bunu tutsa musa belki bu da bir şey yapar, bilmiyorum yani arkadaşlar da. Bilemiyorum yani. Ha gel. Ha ne oldu? Deli. <laughs> Ne oldu deli? Lan tagun. Lan tagun, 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 Tanya. Ha oğlum, ha oğlum. Bak kayıyorsun oradan hep. Ha? Şimdi oradan kedi gidiyor. Bak bak nasıl bakıyor. Ha? Ha? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Bak ona havlamak yok. O dişi dişi. Ya ne oldu? Muradına erdin mi? Erdin mi kızım muradına? Ha? Ne oldu? Oy sen toslam. Oy toslam ha? Ha? Ha nerede köpek kızım? Nerede? Şurayı ben kapatmıştım. Orayı da açmış eşek. Ne oldu? Gitti mi köpek? Gitti mi kızım köpek? Ha? Bak. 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 Dile bak. Ha? Ne oldu kızım? Nerede kızım? Ya şu surata bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Surata bak surata. Kız o dili ne kız? Kız. Pişt. Bak. Eşek. Gel kızım, gel kızım.